Elbette sizlerin desteği bizim için çok önemli. Ben de bu noktada denize açılan yüzü olarak Akçakoca, Düzce'nin bu noktada sizden her türlü desteği bekliyoruz efendim. Vereceğiniz noktasında hiç şüphem yok. İnşallah el birliğiyle kamu ve belediye el ele vererek Akçakoca'ya güzel hizmetler yapacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Çokça ihtiyacımız var Sayın Valim. Öncelikle onu belirteyim.
Akçakoca bence özel bir ilçe.
Evet, yani hiç isteğimiz
Yani bugün şöyle söyleyeyim. Düzce ilimizin turizm potansiyelleri açısından zenginliğe sahip önemli bir ilçemiz. Yani baktığımız zaman Ceneviz Kalesi, Fakıllı Mağarası, Orhan Gazi Camii, mesire yerleri, şelaleleri, artı bütün bunlara ilaveten Karadeniz'in mavi bayraklı tek denizi, yapışmayan kumu ve güneşiyle gerçekten bu bölgenin incisi olan bir ilçe. Bu vesileyle de tabii böyle güzel bir ilçede görev yapmak da başkanım sorumlulukları ağır, işiniz yoğun ve çok ama inanıyorum ki çok güzel hizmetler yapacaksınız.
Evet hocam.
İnşallah burayı turizm açısından gerçekten çok önemli bir merkez haline getirmemiz gerekiyor. Bunu hep beraber birlikte yapacağız. Ve bütün bu güzellikleri mutlaka Akçakoca'nın değerlendirmemiz ve vatandaşlarımızın yerli, yabancı tüm turistlerin kullanımına, hizmetine sunacağız. Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, Sayın Valim.